Şu an Zako dedemin bahçesine gidiyoruz. Şurada ev vardı. Bayram amcamın evi. Burası Bakırların evi. Evet, şöyle bahçeye gideceğiz. Ceviz ağacımız var. Gidip onları sirkeleyeceğiz, toplayacağız. Cevizlerimiz için. Bu da petik yol. Yukarıya Polatlara giden yol. Şöyle göstereyim. Orası tepe. Yıkık evler oradaydı. Bir sonraki videoda da çekerim orayı, gösteririm. Baba, bu dedenin arsasındaki ev. Dede Valo'nun evi. Yıkılan Dede Valo'nun eviymiş. Zako dedenin arsasının içinde. Ha, hangi hala? Ha, tamam, anladım.
Fatma orada bir doğdu.
Ki Fatma?
Küçük Fatma, Özcan, Özgür.
Ha, Mesut amcanın çocukları. Ha, tamam. İşte bu Dede Zako'nun bahçesiymiş. Petik yol, dediğim gibi yol eskisi gibi değil. Zorluklarla geçiyorsun. Galiba belediye başkanı burayı bir yol yapacak yakın zamanda.
Bektaş ben buraya yol yaptıracağım.
Ha, arabasını garaja koymak için. Geçen çektiğim videonun temel atma evi aşağı doğru işte aşağı doğru olan garajı var ve garaj arabayı buraya yol yapıp da oradan garaja koyması için. Traktör ile araba.
Hani evi orada yapıyor ya.
Aha. Ya, Polatlara giden mahalle, yani Polat Mahallesi burası.
Topur Mahallesi.
Ha?
Burası Topur Mahallesi.
<laughs> Burası da Topur.
Orası sünnet yolu.
Ama en çok Polatlar kalıyor orada.
Burası tabii ama sünnet yolu anlayacağın köy şeyinde sünnet yoludur bu.
Ha, eskiden yolda mı artık?
Sünnetler burada gelip giderler.
Ha, orası Topur.
Burası Topur yolu.
O gördüğünüz evde Dede Şuko'nun evi. Yani babam, annemin babasının evi. Burası Zako'nun,
Burası Boluzak'ın evi. Bahçesi.
Dede Zako'nun bahçesi. İşte bakın babam dün değil de geçen hafta burayı sulamıştı. Su geçiyor bahçeye.
Ulandı yine yapacağım.
Pazartesi ve salı yine sulama yapar.
Evet, şu gibi de.
Ha.
Zaten ben bir göz yaptım öyle olmuş mu olmamış mı?
İşte bir hafta aradan sonra yeniden video çekiyorum çünkü biz doğu turu yaptık ailecek. Köy yaşamasına devam ediyoruz bu hafta. İşte bahçe dedi de babam yol yok, zıplamak lazım. Olmuş mu?
Oui, bien.
Evet tamam.